Game 2 of the Eastern Conference Finals. The Milwaukee Bucks, fighting for their first win of the series, will try to even the score at 1-1 as they go up against the Boston Celtics. The Eastern Conference Finals continue.
Doğu Konferansı finalinin ikinci maçından, kendi evimizden, TD Garden'dan hepinize merhaba değerli basketbol severler. Ben Alper Biçen ve maç başlıyor ama maç anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Hava atışını Brook Lopez aldı ve Milwaukee Bucks maça başlayan taraf olacak. Karşıda yine Eric Bledsoe, Giannis Antetokounmpo, Brook Lopez, Ersan İlyasova ve Khris Middleton var. Bizim bugün kadromuzda bir değişiklik var. O da Robert Williams. Brad Stevens bu aralar bir şeyler deniyor ama bakalım bu arada Eric Bledsoe zor bir sayıyla başladı maça. Geçtiğimiz gün abimi Aydın'a bıraktık geldik. Askere teslim ettik geldik. O yüzden bir gün video atamamıştım. Bugün iki video gelecek. Haberiniz olsun ve Al Horford'un pasıyla smaçla karşılık veriyorum Eric Bledsoe'ya. İkinci maçta Giannis Antetokounmpo ve arkadaşları nasıl bir duruş sergileyecekler? İlk maçı iki uzatmaya götürmüşlerdi ve burada kötü başlayan isim oluyor Giannis Antetokounmpo. Bir smaç daha. Sakinleştirelim oyunu. Al Horford geri verdi hemen bana. İşte Robert Williams'ın da şutu olsa şu an bildiğin Golden State'iz. İçeriye girdim, basket faul. Brook Lopez faul yapan isim. Maça çok iyi başladım. Bu da girerse evet 7. sayım oldu. Kendi evimizde maç vermek istemiyorum. Brook Lopez de hala sakat. Ayrıca bugün Khris Middleton'a da sayı yok ya. Onu iyi savunacağım. Eric Bledsoe. Oh! Bir santimle kaçtı o blok. Jayson Tatum beni gördü. Robert Williams. Maça çok iyi başladık. Takımı biraz bırakıyorum. Hani gerçek hayatta Kaan Kural Lakers'a şey diyor ya, yarı sahada böyle çoğu lise takımı Lakers'tan iyi hücum ediyor diyor ya. Bazen bizim takım da öyle gerçekten. Dokunmadım şu hücumda topa. Ve bocaladık resmen. Neyse ki takeover'ım var Khris Middleton. Bir eve kadar gitti geldi ama sakin. Daha güzel bir plan var aklımda. Middleton bu sefer pazara gitti. İki tane elma, bir tane portakal. Khris Middleton. Hücum böyle çok köşelerde sıkışıyor ya. Yani diğer köşeye atayım, Robert Williams tamamlasın diyorum. Onun da şutu yok maalesef. Al Horford. Kimsenin anlamadığı bir perde yaptı ve rezil bir hücum oynadık. Son 2.9 saniye var. Bana perde gelebilirse güzel bir şekilde telafi edebiliriz bu hücumu. Middleton perdeye takıldı. At, Robert Williams attı ve 11. sayım.
Takımın diğer parçaları da işlemek zorunda. O yüzden setlere uyabilirim diyeceğim ama baksanıza tıkanıyoruz hücumda. Ben istemesem de bana geliyor top. Birebirime kaldık yine. Fake'ime cevap alamadım. Of. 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 Middleton. Neler yaptı neler. Bunun intikamını almak gerek. Malcolm Brogdon turnikeyle 31-28 yaptı durumu. O da geçen yıl MyGM'i izleyenlerin sevdiği oyunculardan bir tanesi. İlk başta sevmiyorduk ama sonradan çok sevdik gerçekten. Al Horford. Senle bir pick and fade oynayalım. Bu aralar bayağı Klay Thompson gibi şut atıyor Al Horford oyunda. Evet, onu unuttular yine. Arkada Al Horford bomboş. Üçlü gönderdi ve atışı isabetli. Onlar da sol tarafa yığıldılar şu an. Brogdon topu getirdi. Middleton'a hatalı pas. Hızlı hücum şansı. Jason... Oo, Antetokounmpo uzun kollarıyla araya girdi. Arkadan bir blok gel. Oo. Wow, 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 wow.
Has really good strength, and despite being bumped by the defense, boy, he's having a tough time right now.
Basket faul oldu. Irving'e bak. Bitmiş. 6'da 1 ile oynuyor ya. Oynatamıyorum abi adamı, yok. Ben elimden geleni yapıyorum. Savunmamı yapıyorum ama Irving cidden yani hiç kariyerin başında beklediğim gibi bir oyuncu olmadı. Hızlı hücumda Middleton'ın üzerine gittim. Bu çok zor bir sayı. Bir daha girmez büyük ihtimalle. İlk yarının son hücumu gelecek Milwaukee Bucks'tan. Brogdon topu tuttu. Şimdi Brogdon. <laughs> Neyse, blok geldi. Antetokounmpo tamamlayan isim. 40-38. Irving sallar mı? Yok, sallamadı ve ilk yarının sonucu 40-38.
Thanks, Kevin. Chris, you guys were able to get the lead. What was the key to getting all those open shots?
Chris, öndesiniz ve bu boş şutları bulmanızın anahtarı neydi?
Just getting stops and getting rebound and getting out of pushing, finding lanes, finding open guys.
İyi savunma yapıyoruz, iyi rebound alıyoruz. Ve adamları bulmanın yolunu buluyoruz dedi.
Well, you made the most of it, Chris. Thanks a lot. Kevin, back to you.
Ne biçim röportaj lan? İkinci yarıda sizlerle beraberiz. 40-38, 2 sayılık liderliği var Milwaukee Bucks'ın. Yine Al Horford'u kullanalım. Brook Lopez de sakat ya. Hani çok iyi savunamaz diye düşünüyorum. Baksanıza bomboş bırakıyorlar zaten. Horford bomboş kaldı. Al Horford, at Horford.
Yeah, he's accomplished that and then some.
Aha. Al Horford'un ayakları yok. Oha. <laughs> Şorta bak. Ayağı yok lan. La ona bakacağım diye. Middleton bomboş kaldı ve üçlüyü yazdı. Mola alalım da Al Horford'a bir ayak getirsinler. Bu ne ya? Takımın direksiyonunda benim olmam şart. Bunu anladım. Gerçekten anladım. Irving değil, benim olmam lazım. 24 saniye bitmek üzere. Middleton. Arkamda da yalnız Jaylen Brown'u boş bıraktı Antetokounmpo ve cezayı kestik. 51-49.
O boşluğu iyi değerlendirdi Jaylen Brown. Bu arada Brad Stevens'ın artık ona da biraz şans tanıdığını görüyoruz. Antetokounmpo içeriye girdi ve faul. Bledsoe frene bastı. Orta mesafede bir anlık boş kaldı. Rebound bizde. Al Horford vermedi reboundu Brook Lopez'e. Middleton tekrar bir başı döndü. İçeriye girdim yalnız. Tertemiz blokta. Vallahi tertemizdi Ersan. Ayıp oldu biraz ama Harden faulü aldık. Ersan İlyasova. Robert Williamson'u yakından savunuyor, hatta kitliyor diyebiliriz. Eric Bledsoe çok güzel pas ama buradayım. Boyum yetmiyor. Yardım. <laughs> Boyum yetmedi ya. Topu Ersan yönlendirmeye başladı Milwaukee'de. Antetokounmpo ilk şutunu kullandı ve isabetli. Antetokounmpo'nun şut atarak bulduğu ilk sayı bu maçtaki. 74-68, son 3,5 dakikanın içerisindeyiz. Biraz vitesi yükseltmek lazım. Irving çok güzel perde yaptı Brook Lopez. Bu sefer poster olmak istemediği için sabit kaldı ve ben şu anda 15'te 9'la 25 sayı, 8 asist, 3 rebounddayım. %60 saha içi isabetiyle oynuyorum. Malcolm Brogdon. Khris Middleton. Perde geldi ama değişmeye gerek yok. İyi savunduk. Ersan. Topu alacak mı? Evet. Son 4 saniye. 3. Antetokounmpo sırtını döndü. Zorlama bir atış. Giannis Antetokounmpo.
That I like the confidence from Antetokounmpo.
Bu kullandığı ikinci şut.
I mean, he's so good at playing within himself, taking his time, measuring the shot, and then knocking it down.
Yani elinden çıkarmak zorundaydı ve sayıyı buldu. Al Horford gel seninle bir pick and fade oynayalım. Üçlüye ihtiyacımız var. Oo. İyi savundu Brook Lopez orada pick and pop'u. Al Horford köşeye gördü Tatum'u. Jayson Tatum. Biraz geç verdi pası ama olsun. 73-76.
Before.
Bunu savunmamız lazım. Brogdon, Antetokounmpo. Double'a gidiyoruz. Doğru karar. İçerideki katları ben keseyim derken Middleton'ı çok güzel gördü ama neyse ki üçlü isabetli değil Middleton'ın. Irving orta mesafeli atışı isabetli ve fark bir sayıya kadar indi. Topu ben yönlendirebilir miyim? Lütfen sakin olalım. Bir Al Horford'la ben pick and fade oynayarak sayı bulabileceğime inanıyorum derken Al Horford atıldı. Faulden atıldı adam. 6. faulünü yapmış. İşte bu biraz kötü oldu. 5 numara kim? Gordon Hayward mı 5 oynuyor? Neden abi? Robert Williams'ı neden almadık 5 numaraya? 4'e çeksek tamam anlarım da. Brad Stevens gerçekten garip bir koç ya oyunda. Çok garip hem de. Brook Lopez atar değil mi şimdi bunu? Tabii niye atmasın ki? Hay Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Abi yok mu Morris, Aron Baynes gelsin birisi. Gordon Hayward'ı 5'e çekmek ne koç? Ay Allah'ım, bir de Irving'den faul geldi.
Yine Antetokounmpo'yu oynatacaklar. Ya hoca Allah Allah. Bırak oynayalım ya. Bizim evimizdeyiz. Ne bu fauller arda arda 3 kere yok etti. Evet. Top yalan söylemiyor neyse ki. Bunu da kaçır. Ah be. Aha yanıyor Antetokounmpo. Antetokounmpo'yu bir de bana vermişler var ya. Robert Williams at bunu, çok güzel. Farkı 2'ye indirdi lan. Ne güzel oynadı bugün be. Şimdi asıl sınavımız başlıyor. Yanan bir Antetokounmpo var. Haydi çocuklar durduralım şunu. Antetokounmpo durdu. Durdu ama kendi hatasıyla durdu. Güzel. 31.7 saniye var. Fark 2 sayı. Topu kenardan oyuna ben sokuyorum Irving. Ver abi sen. Şimdi burada birebir oynayabilirim Middleton'la. Khris Middleton yanımda kaldı ve 81-81. Mola dönüşü Ersan İlyasova topu kenardan oyuna sokacak. 22.5 saniye var. Malcolm Brogdon. Antetokounmpo yanıyor. Onu oynayacaklar büyük ihtimalle ya. Gordon Hayward gözünü seveyim yap bir şeyler. Son 10 saniye. 8. Brogdon son 4, 3, 2, 1. Antetokounmpo'nun atışı isabetli değil ve uzatmalara gidiyoruz. 81-81 uzatmalardayız. Şimdi de Jayson Tatum ilk 5'te. Ben alkışlamak istiyorum. Bravo ya. Yani Brad Stevens, ben anlam, ben ne diyeceğine ne diyebileceğine ne diyeceğine yani şu an arkadaşlar. Çok garip ya. Hani aranızda basketbolu az bilen adam bile şunu yapmazdı herhalde ama garip bir şekilde işe de yarıyor. Irving çok geç atıyorsunuz ya şu pasları. Hücumları tıkandı Brogdon. Robert Williams çok iyi savunma. <laughs> Malcolm Brogdon herhalde yeşil Brogdon, yoksa girmez bu. 11'de 7 ile oynuyor. 16 sayıda Brogdon'a bak. Irving gözünü seveyim hücum faul yapma abim lütfen. Güzel. Oo, double'a geldi Ersan. Sakin Irving. Tutalım topu. Son 7 saniye. Jayson Tatum perdeye geldi. Ersan'dan hızlıyım. Ersan arkamda kaldı be. 31 oldum. Ay kadro çok dar ya. 31 sayımın yanında 9 asist 4 de rebound'um var. %61 ile oynuyorum. Antetokounmpo yok artık. Oh. Bunu da yapamaz değil mi? Yapmasın yani. Bunu da yapmasın abi lütfen. Hem oyunda hem de gerçekte. Oh, bloktan çok güzel kaçtım ve 33 oldu.
Brogdon yine şapkadan tavşan çıkarmasın da gerisini hallediyoruz. Brook Lopez buraya atacak, biliyorum buraya atacak. Okudum resmen oyunu. Sakin durdum, üçlü gönderdim ve takeover da geldi. 1-2 hücum daha sayı atsak bitecekler de. Atamadık bir türlü. Antetokounmpo kalabalığın arasına girdi ve top kaybı geldi. Teşekkür ederiz Antetokounmpo. Koş! Koş Williams! Allah'ım Williams bugün ne güzel oynadı ya. Antetokounmpo potaya uzanıyor abi, ne yapacaksın ki buna? Gerçek hayatta bunları smaçla bitiriyor bir de yani fiziksel olarak mümkün değil karşısında durmak. Oh, Middleton. İki patates daha getir. Birebiri zorluyor. Gordon Hayward'dan iyi savunma geldi ama yok. <laughs> Yani süre bizim dostumuz, bunu unutmayalım. Hayward. Pas vermedi Hayward. İnisiyatif kullandı ve Gordon Hayward. Olur. Bu da olur. 3 sayı yemeyelim de. Yani gerisinde zaten avantaj bizde. Eric Bledsoe. Üçlüye gitmiyorlar. Top kaybı gelmedi ama paylaşılamayan top. Jayson Tatum ve Antetokounmpo hava atışına çıkacak. Büyük ihtimalle Antetokounmpo alacak. Ben Ersan'ın biraz sağına doğru gelirsem topu kapabilirim ve evet. Hesapladığım gibi oldu. Ne olur blok yemeyeyim. 40 sayı. Ve kenara geliyorum. Maçı 96-91 kazanıyoruz. Kendi evimizde seriyi 2-0'a getirdik ve sırada Milwaukee Bucks deplasmanı var. Güzel maçlar bizleri bekliyor. İki maçta uzatmaya gitti ya. Maçın istatistiğine bak. Antetokounmpo 28 sayı, 8 rebound, 10 asist. Ben 40 sayı, 5 rebound, 10 asist yapmışım. Robert Williams olmasa bu maç çok zor olacaktı. Ve playoff'un durumu da böyle. Biz 2-0 öndeyiz. Golden State de 2-0 önde. Finallerde şimdilik onlarla karşılaşacak gibiyiz. Bu arada 150 bini geçtik. Abi çok teşekkür ederim. Hatta bunun yanında trendlere falan giriyoruz ya. Ben çok mutluyum ha. Şş. Ciddi söylüyorum bak, çok mutlu oluyorum böyle olunca. 30'da 30 videolar devam edecek arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.